Türk sinemasının usta sanatçı ve yönetmenlerinden Duygu Sağıroğlu 90 yaşında hayatını kaybetti. Sağıroğlu'nun vefatını duyuran yapımcı ve yönetmen Baran Seyhan, sinemamızın ve tiyatromuzun hem üretiminde hem de eğitiminde eşsiz hizmetleri olan Duygu Sağıroğlu hocamızı kaybettik. Cenazesi 2 Mayıs Salı günü öğle vaktinde Levent Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Feriköy mezarlığına defnedilecektir dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk sinemasının usta sanatçılarından ve yönetmenlerinden Duygu Sağıroğlu 90 yaşında hayata gözlerini yumdu. Sinemada ve yönetmen, senarist ve sanat yönetmeni olarak çalışan Sağıroğlu'nun vefatını yapımcı ve yönetmen Baran Seyhan sosyal medya hesabına yaptığı paylaşımla duyurdu. Seyhan paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Sinemamızın ve tiyatromuzun hem üretiminde hem eğitiminde eşsiz hizmetleri olan Duygu Sağıroğlu hocamızı kaybettik. Cenazesi 2 Mayıs Salı günü öğle vaktinde Levent Camii'nden kaldırılarak Feriköy mezarlığına defnedilecektir. Sağıroğlu için ayrıca 4 Mayıs Perşembe günü saat 13'te Atlas Sineması'nda anma toplantısı gerçekleştirilecektir ifadelerini kullandı. Usta sanatçı Duygu Sağıroğlu kimdir? Trabzon'da 1932'de dünyaya gelen 20'ye yakın sinema filmini ve yönetirken 30'un üzerinde filmin ise senaryosunu yazan Sağıroğlu 1965'te yönettiği ilk filmi Bitmeyen Yol'la büyük ilgi toplamıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.